Herkese merhaba. Söylenti TV'ye hoş geldiniz. Haberimizin detaylarına geçmeden önce lütfen kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Manisa'nın Salihli ilçesinde şerit ihlali yapan otomobil ile işçi servisi yapan midibüs çarpıştı. Otomobilin tarlaya savrulduğu, midibüsün ise şarampole devrilerek yan yattığı kazada 4 kişi öldü, 6 kişi de yaralandı. Kahramanmaraş'ta da bir aracın yol kenarındaki motora ve çapa motoruna çarpması sonucunda 4 kişi hayatını kaybetti, 1 kişi ağır yaralandı. Manisa'daki kaza, saat 20.30 sıralarında Salihli Alaşehir Karayolu Kantar mevkisinde meydana geldi. Alaşehir yönünden Salihli istikametine seyir halinde olan Ramazan Çetinkaya yönetimindeki otomobil, kontrolden çıktı. Çetinkaya'nın direksiyon hakimiyetini kaybettiği otomobil şerit ihlali yaparak karşı yönden gelen İsmail Uçar yönetimindeki işçileri taşıyan servis midibüsü ile çarpıştı. Çarpışmanın etkisiyle midibüs şarampole devrilerek yan yatarken, otomobil ise takla atarak yol kenarındaki üzüm tarlasına savruldu. Can pazarının yaşandığı kazayı gören diğer sürücüler, durumu 112 acil çağrı merkezine bildirdi. İhbar üzerine olay yerine çok sayıda polis, itfaiye ve sağlık ekibi sevk edildi. Otomobilde sıkışan iki kişi itfaiye ekibi tarafından çıkarıldı. Sağlık ekiplerinin yaptığı kontrolde otomobil sürücüsü Ramazan Çetinkaya ve eşi Hayriye Çetinkaya ile midibüs sürücü İsmail Uçar ve yolculardan Mahmut Bozkurt'un yaşamını yitirdiği belirlendi. Kazada yaralanan 6 kişi ise sağlık ekiplerinin ilk müdahalesinin ardından hastanelere kaldırıldı. Kaza ile ilgili soruşturma başlatıldı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.